Evet, merhabalar Berk Bey, nasılsınız?
Merhaba, sağ olun. Sizler nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz?
Teşekkürler. Annenizi de gördük ama o kameraları pek sevmiyor galiba.
Evet. Evet ya, istemedi.
<laughs>
Beraber annem, babam, ben öyle bir sahne
Harika. Onlar da İzmir'den geldi galiba.
İzmir'den geldiler, İzmir'den, İzmir'deler.
Hı hı. Neler yapıyorsunuz peki?
İyi hayatım, işte başladı setimiz.
Evet.
Altıncı sezonumuz Gönül Dağı başladı. Ya yoğun bir program.
Yanlış görmediysem reytinglerde de yine birinci gördüm galiba açılışta.
Evet evet birincisi ama zaten Akif Allah aşkına ya beş senedir zaten maşallah var işin.
Evet. Çok normal karşılıyorsunuz artık.
<laughs> İşin maşallah var.
<laughs> Maşallah.
Yani bu da altıncı sene yine güzel iyi başladık çok şükür.
Hı hı.
İnşallah kazası belası güzel güzel de gider sezonumuz.
Özlemiş misiniz Sivrihisar'ı peki?
Eğer artık orası ben benim birinci evim, ikinci evim de değil. Yani o yüzden memleket gibi oldu. E, özledik. E, güzel de bir çalışma alanımız var. Konforlu bir çalışma alanımız var. O yüzden de çok şükür. E, yani gurur duyuyoruz. Herkesin başarmak istediği bir şey başarıyoruz. Başardık. Çok şükür de devam ediyor yavrum.
Kesinlikle. Ben gelip kendim de gördüğüm için hani bir gün oyunculuğu bırakıp siyasete atılsanız Eskişehir'den direkt çıkmaz mısınız?
<laughs> Yani hiç öyle bir planım yok ama çıkarız muhtemelen.
<laughs>
Öyle olur, öyle olur.
Evet. Harika. Onun dışında neler yapıyorsunuz? Peki sezon başladı.
E, başladı ta işte ta, tatili bitirdik.
Yoğunluklar.
Tatilimizi yaptık. Başladık. Ee, kış sezonunu açtık hep beraber. Sizle beraber. <laughs> İnşallah kazası belası sizin için de size de hayırlı olsun.
İnşallah.
İstanbul sezonunuz.
İnşallah bol bol Kuruçeşme'de görüşürüz inşallah. <laughs> Evet, inşallah Bulut'ta görüşmek üzere.
<laughs> Mustafa'mın orada. Görüşürüz. Görüşürüz yavrum. Görüşürüz. Tamam Akif'im.
Teşekkürler.
Eyvallah. Kolay gelsin. Görüşürüz.